Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Sedanur, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa denk geliyorsanız ve bu kız ne yapıyor diyorsanız kanalımda işte böyle kutu açılımları, yeni ürün incelemeleri, işte çekilişler, hediyeler olmak üzere farklı farklı şekilde videolar çekiyorum. Abone olursanız çekilişlerimi de kaçırmamış olursunuz. Eğer zaten beni takip ediyorsanız da yine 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 tekrardan hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün sizinle farklı bir kutu açılımı desem, yine kutu açılımı desem öyle bir şey yapıyoruz. Çünkü denebunu.com'dan gelen ikinci kutum bu. Onun açılımını yapıyoruz. Bu ücretli kutulardan. Aslında diğer videomda bahsetmiştim ama ilk defa denk gelenler için tekrar anlatayım. Denebunu.com bir site ve ücretsiz bazen, eğer sizin bilgilerinizle uyuşuyorsa bazen ücretsiz, bazen de böyle uygun fiyatlı ücretli kutulardan oluşan ürün satan bir site. Sadece oraya ücretsiz eğer ürün geldiyse ürünleri inceleyip yorumluyorsunuz. Oraya siteye yazıyorsunuz. Olayı bundan ibaret. Hotmail, telefon ve adres gerekiyor. Onun dışında herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Siteye kaydolmak için herhangi bir şart, kredi kartı yok. Onu söyleyebilirim. Kapıda ödemesi de mevcut yanlış bilmiyorsam bu kutuların. Ve bu kutuların iki türü var dediğim gibi. Bir ücretli, bir ücretsiz. Bugün ücretli olanlardan inceleyeceğiz. Bendeki ya Mayıs, evet Mayıs kutusu bendeki. Zaten Mayıs ayın içerisindeyiz. Yeni bitti. Ücretli kutular ücretsiz kutulara göre daha kısa sürede geliyor. Bunlar yani kısa dediğime bakmayın. 2,5-3 haftaya geliyor. Diğeri de zaten 3-4 haftaya geliyor. Çok da bir fark yok ama yine daha hızlı geliyor diyebiliriz. Başka bahsetmediğim şey var mı? Normalde kargo takibine baktığınız zaman is-mail diye geçen, mail diye geçen İsmail <laughs> olan bir kargo sistemleri varmış gibi gözüküyor. Oysa ki öyle değil. Aras Kargo ile geliyor. O galiba kendi sistemleri. Bunu diğer videomda da söylemiştim. Burada da söyleyeyim. Yani nasıl takip edeceğiz diye tereddüte düşmeyin. Çünkü onların kendi sisteminde yani ürün bazen kargoda gözükürken sizde falan oluyor. O yüzden oraya adapte olmayın. Eğer zaten böyle ücretli kutu aldıysanız ki mesela ben bu kutuyu aldığımda direkt Aras Kargo'nun hani çalışanı beni aramıştı. Hani hangi bina evde misiniz gibisinden. O şekilde almıştım. Orada da yardımcı oluyorlar galiba. Yardımcı oluyorlardan kastım ücretli kutularda biraz daha ilgililer. Onu söyleyebilirim. Ay çok konuştum. Oruçlu oruçlu. Videoya coşkulu girip sonra ay çok konuştum diye devam ediyordum ki sonra dedim ki dur Seda dur.
Masanın üzerinde gördüğünüz gibi çok bir şey yok. Şuraya bir iki üç tane minimal şeyler koydum. O da sırf hani bu ne be, düz masa çekmiş demeyin diye. Şimdi kutuyu açacağız hep birlikte. Yine bu kutuyu da diğer kutu gibi tabii ki de açmadım. Tek farkını söyleyeceğim. Bu kargoya biraz daha özenilmiş. Poşetini getiriyorum. Onu da atmadım. Bildiğiniz direkt Aras Kargo poşetine koymuşlardı. Ama öbürü sadece şeffaf bir poşetti. Üzerinde sadece Aras Kargo barkodu vardı. Bu arada kargo da ücretsiz. Onu da söyleyeyim. Ve hadi artık kutuyu incelemeye geçelim. Şimdi şöyle bir geliyorum. Öncelikle kutunun rengine bayıldım. Bunu söyleyeceğim. Çünkü çok güzel bir renk. Sadece kırdılar tabii. Kırmışlar hep getirene kadar. Biraz o kötü. Şimdi açıyorum kutuyu. Tararam. Kutuyu öncelikle kaç aldığımı söyleyeyim. Ben 40'a aldım. 40'tı zaten. Şöyle koruma için şu patlama şeylerinden koymuşlar. Patlatayım da biraz rahatlayayım. Ne kadar da izleyicilerini düşünen bir YouTuber. Evet, dışarıdan ses geliyor gerçekten. Ablam ne yapayım diye yakınıyordu. Onu duydunuz. Ne için yakınıyor bilmiyorum. Neyse, şunları şöyle kenara alacağım. Kenara alayım. Çünkü biraz daha önümüz açık olsun. Ufkumuzu genişletelim. <laughs> Şimdi açtık kutuyu. Kutunun içinde yapışmış bu. Ha tamam, bandıymış. Böyle bir jöle konuşamadım yine. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Diğer kutuda dahil olmak üzere fark ettiyseniz, bir önceki videoyu izlediyseniz eğer, genelde L'Oreal'in ürünleri. Acaba sponsorlar mı? Çünkü uygun fiyata alıyoruz. L'Oreal Paris'in şu yeni çıkan peelingleri illaki görmüşsünüzdür. Eğer sosyal medyada kullanıyorsanız kesin denk gelmişsinizdir. 3 tane peelingi vardı zaten. Biri kivili, biri böyle ışıltı canlandırıcı, biri de bir şey daha. Onu bilmiyorum. Ben bunu seçtim. Şimdi açalım hatta. Bu tam boy bir ürün arkadaşlar. Şöyle dudaklara, yüze peeling yapabileceğiniz bir ürün. Böyle bir ürün. Bunun zaten ürün inceleme videosu gelir. Şöyle koklayayım hatta. Güzel bir kokusu var. Nasıl tarif edeyim ki? Ha, sevdim. Güzel bir kokusu var. Böyle bir ürün. Ben bunu <laughs> size videoda tarif edeyim kokusunu. Bu kaç milim? 50 milimlik bir ürün. Bu kutunun içerisinde olanlardandı. Şöyle koyuyorum. Aa, bir kart var. Bakıyorum. Dene bunu exclusive.
Umarım doğru okumuşumdur. Ki bence doğru okumadım. Böyle kelimeleri okuyamıyorum. Kutunun keyfini çıkarman dileğiyle kutunu Instagram'da denebunu ekstra etiketiyle paylaşıp bizi bu anı tanık etmeye ne dersin diyor. Ürünleri denedikten sonra görüşlerini ürün yorumları bölümünden paylaşmayı unutma. Fikirlerini duymak için sabırsızlanıyoruz. Sevgiyle, sevgiler, konuşamıyorum. Aa, <laughs> Denebunu ekibi. Böyle Instagram adresleri varmış. Onu da göstermiş olduk. Bunu koyalım kenara. Yani yorumlarım yüksek bir ihtimalle. Çünkü yorumladığınızda bu arada daha fazla ücretsiz ürün gelme ihtimali artıyor. Öncelikle yanlış bilmiyorsam şunun fiyatını söyleyeyim. Bu ürün normalde 25 civarı bir ürün. Yani 25 TL civarı bir ürün. Zaten yeni ürün bir de. Belki şu an daha da fırlamış olabilir. Şimdi kutunun içerisinde bir ürün daha var. Bakın burada ne yazıyor? Hediyedir, parayla satılmaz diyor. Tabii biz parayla aldık. Bioderma'nın ne diye geçiyor bakıyorum. Mineral makyaj temizleme suyu galiba direkt. Hani geri kalan üzerindeki İngilizce ama 100 mililitrelik öyle bir suyu. Ama bu tester boy tabii. Bunun orijinal boyu var. Bakacağım, deneyeceğim. Çok beğeniyorlardı bunu. Eğer güzelse zaten bunu da ürün inceleme videosunu size çekerim. Bu da böyle bir ürün. Kaç mililitre olduğunu söyledim mi? Galiba söylemedim. Bakıyorum. Aa. Şöyle hatta üzerine yazıyormuş. Onu okuyayım. 100 mililitreymiş. Şöyle yakınlaştırayım size de görün. Hassas ciltler için durulama gerektirmeyen, temizleyici, makyaj çıkarıcı ve yatıştırmaya yardımcı misel solüsyonmuş. Bundan bahsediyor. Geri kalan da şöyle okuyabiliyorsanız, SS alırsanız göstereyim. Böyle bir ürün. Kullanım şekli de aşağıda yazıyor. Ben zaten bunun ürün inceleme videosunu illaki size okurum düzgünce. Ve son bir ürün, 3 üründen oluşuyordu. O da yine L'Oreal Paris'in şu yeni maskarası Paradise maskara. 50-60 lira olan, indirimde 30-40'a düşen maskara. O da bunun içindeydi. Açalım hatta. Tabii ben bunu açamam şu an size. Neden açamam? Çünkü ben daha geçenlerde yeni bir rimel aldım. Kurusun istemiyorum. Ama yorumlarken açacağım. Bu da böyle bir maskara. Bu üç ürün toplamda 40 liraya kargoda dahil olmak üzere aldığım bir kutuydu. Bence kutu çok avantajlı. Tabii sizi bilemeyeceğim. Hani size göre belki avantajlı da olmayabilir. Yani ama bu ürünler için gerçekten avantajlı bir fiyata aldığım bir ürün. Şöyle 3 ürün toplamda yani bence iyi. Fiyat çok iyi. Eğer isterseniz bu ay geçti ama Haziran ayına bakalım kutularda neler var. Aa gerçi pardon. Geçen gün baktım. Çok özür dilerim. Yanlış olmasın. Geçen gün baktım hala bunlardan. Şimdi bunların 3 ayrı kutusu vardı. Şu 3 tane ayrı şey olduğu için yine aynı ürünler. Şu ikisi aynı. Şu 3 yani 2 ayrı olan daha olmak üzere 3 kutusu vardı. Bir kutusu bitmemişti. Daha eğer almak isterseniz hemen denebunu.com'a gidebilirsiniz.
Dediğim gibi bu ürünlerin zaten ürün incelemelerini illaki çekerim. Çünkü zaten şu peelingin peşindeydim. Yani alacaktım illaki ve aldım. Peeling'e ihtiyacım vardı. Onu kesinlikle çekmiş olurum. Biraz deneyimledikten sonra. Atladığım bir nokta varsa eğer sormak istediğiniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Benim denebunu.com'dan gelen kutu açılımım bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.